Artebella cam projelerimizden Beş Çayı ismini verdiğimiz çalışmamızı beraberce uygulayalım. Beş Çayı ismini verdiğimiz cam pastalıklarla çalışmama başlıyorum. Dantel transferlerimizden bir tanesini alıyorum. Kenarlarını keserek daha önceden de oluşturduğum kağıtla cam yüzeyinde kalıbımı dantel transferimin arkasına uygulayarak çiziyorum. Kalıp çıkarmanız önemli. Kalıp çıkarırsanız bir kağıtla kolaylıkla tasarımınızı her yüzeye geçirebilirsiniz. Fazlalıklar varsa daha sonra camın kenarlarından kesmek kaydıyla iyice monte edebiliriz transferi. Evet, kalıbını aldık. Şu şekilde iki parçaya bölmek istiyorum cam pastalığımı. Şuraya çalışalım diyorum. Evet, jelatini kaldırıyoruz. Transferimi şöyle uç kısma dikkatlice yerleştirerek tasarımımı yapmak üzere süngerimle desenimi ıslatmaya başlıyorum. Oyuklu yerlere de kırışmalar olsa bile şu şekilde yerleştirerek cam yüzeyini kaplıyorum. Süngerimiz yardımıyla hiç tereddüt etmeden desenimi cam yüzeye ıslatarak geçiriyorum. Şurada fazlalıklar var, onları kesiyorum. Ardından yavaşça transferimi ucundan kaldırıyorum.
Böylece dantelli desenim cam yüzeye geçmiş oluyor. Ardından süngerimle kenar düzeltmelerini yapıyorum. Siz de yapabilirsiniz. Çok şık bir beş çayı takımı oluşturuyoruz. Evet. Transfer desenimizi geçirdik. Şimdi boyama işlemine başlayabiliriz. Ben istediğiniz renkte boyayı kullanabilirsiniz. Ben burada ince beyazı desen arkasından ince beyazı Artebella metalik boyamı kullanacağım. Parlak çıksın istiyorum desenim yüzeye. Yine süngerle iki kat boyayı tamponlayarak desenin arka yüzünden örtüyoruz. Bakın biraz daha belirginleşti desenimiz. Ve çalışmamıza devam ediyoruz. Beş Çayı ismini verdiğimiz projemizde cam pastalığımızın kurabiye koyacağımız kısmını metalik boyamızla ve dantel transferimizle süsledik. Şimdi ikinci bölüm olan cam çay bardağımızı koyacağımız yeri siyah zemine boyayacağız. Bunun için Artebella 3019 siyah renkli opak boyamızı alıyorum. Yine sünger yardımıyla iki kat tamponlamak kaydıyla çalışmamı tamamlayacağım. Cam pastalık takımımızı iki parçaya böldük. Bir tarafta 1758 dantel transferi kullandık metalik boyamızla. Diğer tarafta opak siyah boyamızla iki kat cam arkasından patina yaparak çalışmamızı sonlandırdık. Şimdi sıra vernikleme kısmına geldi. Artebella su bazlı vernik ile vernikleme işlemimize başlıyoruz.
İki kat vernik sürmemiz objenin arkasından yeterli olacaktır. Boya aralarında boyaların kurumasına dikkat edersek, verniğin kurumasına dikkat eder, ikinci kat verniğimizi sürerken dikkatli olursak gerçekten çok güzel çalışmalar siz de yapabilirsiniz. Kolay gelsin.